Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Duy Beni dizisinin kamera arkası görüntülerini sizler için getirdim arkadaşlar. Oyuncular kamera arkası oldukça foto ve videolar paylaşıyorlar. İşte o görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Her an yeni paylaşımlarla yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.